Merhaba arkadaşlar, ben AGABROSU. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir videoda buluşmaktayız kadar uzun zaman sonra geri döndüm. Şimdi Dan The Man'le başlayacağız. İlk bölümde girişimiz olacak. Sonraki bölümde işte birinci peş, ikinci peş, üçüncü, dördüncü diye gidecek. Aslında oyun baktığınızda kısa kısa gidiyor ama bölümlerinin süresi uzun, ondan dolayı. Bir de yan bölümler var. Onların da oynanışı olacak. Evet, tarihi kentte böyle ama. Diyor ki ya bizim malımızı aldılar, ekmeğimizi çaldılar ya, burada bir sıkıntı var ya. Bunlar da hemen ta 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 basalım diyorlar. Yemin ettiler, and içtiler, bizim köylü millete kaçtı ya. Evet, Hacı Emmi'nin baltası burada kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi odun keserken adamı rahatsız ettiler. Ne güzel odun kesecekti adam. Akşamleyin havasında ısınacaktı ya. Evet, gardiyanı döv diyor. En basit eğitim. Gel bakayım sen. Şamar onun. Ne oğlum, boşa gitti ya. Ben bunun son seviyesini açtım diye hatırlıyordum da. Bu arada bitmiş diyenler için şunu diyeceğim. Ben bu oyunu zaten Allah yıllar yıllar önce çekmeyi planladım ve oynadım. Ama ve lakin videosunu atamadım. Ve atmak istemedim. Ondan sonrası zaten bu oyunu çok çok uzun zamandır yüklesi yüklesi yapıyorum. Emeğim gitsin istemedim yani. Şimdi normal bölümü bitireceğim. Sonra zora geçeceğim arkadaşlar. Hop, esnedi. Bir güzel uykusu geldi. Ben de onun ninni söyleyip yatırdım aşağı. Şimdi bunlar da şak diye kırar. Oğlum bunun vallahi bu kendi karakterim kendim yaptım fakat çok fazla hantal gidiyor ya şu ultisi. Yani ne süper vuruş aslında, ulti demeyeyim de yani. Şimdi arkadaşlar benim kanal planıma göre bu Dan The Man'i çektikten sonra artık hani zor bölümü de geçeceğim. Stick War çekeceğim. Yani Brawl Stars artık çok çekmek istemiyorum. Zaten hani yer yetmediğinden silmiştim. Artı kanala uzun zamandır video atmama sebebim de şu. Şimdi sekizinci sınıfta yaz tatilinde internet yoktu, bir on bir yirmi gün boyunca bitmişti. Ondan dolayı da video atamamıştım. Çatır çatır baktım günde beş altı tane abone siliniyor dedim artık yani. Bir dakika iki dakika geç attım da yani adam gidip gidip benim kanalıma mı bakıyor video çekmiş mi diye. Yani ben böyle bir mantık görmedim yani hayatımda. Düşünsenize yani bir adam video atmıyor diye bir gün abonelikten çıkıyor.
Ama sonradan düşününce YouTube'un bana shadowban attığını düşünüyorum ve aynı zamanda abonemi de buna yönelik. Zaten ben bir short videosu attığımda tuttuğu zaman oradan gelen like'ların birçoğunu ve abonelerin birçoğunu YouTube siliyordu. Yorumları da siliyordu. Artı <clears throat> bir tane videomda hiç alakası olmayan bir şeyden dolayı şikayet almış ve YouTube kaldırmıştı. Ben de onu işte geri bildirim yaptım ve düzelttiler hatalarını. Bilmiyorum yani, eğer Shadowban yediysem aslında benim hakkım olan abone belki de şu an binlerce abonem olacaktı ve ünlü olacaktım, bilmiyorum. Daha iyi bir prodüksiyonla, daha iyi videolar, daha böyle tanınmış bir kişilik. Zaten benim amacım insanları güldürmek ve eğlendirmekti. Yani kötü bir art niyetle bu kanalı açtığımı hiç kimse <laughs> söyleyemez ondan dolayı. Yani bir on yirmi abone için ömrümden ömür gidiyordu yani eskiden, düşünün yani. Zaten eski tayfadan artık adam kaldıysa bilir yani onun neden öyle olduğunu. Yani çekiyorum çekiyorum dört yüz tane videom var. iki yüz tane abonem anca var. Başka kanala bakıyorum, adamın yirmi otuz videosu var, yedi yüz sekiz yüz aboneye geçmiş anasını satayım. Öyle bir iş olur mu ya, böyle bir adalet olmaz ya. Burada bir sıkıntı var. Burada bir problem var ya. Aha, bizim kazıkçı dayının dükkanının ucuna geldik arkadaşlar. Şimdi bu kazıkçı dayı ne yapacak bize? Kazık atacak. Bak bak bak, ağzını kapamış. Şok geçiriyor. Evet, şey kazıkçı dayımız çayını içiyor. Keleşi koymuş masaya, bize bakıyor böyle. Kazık atacak. E gördüğünüz gibi zaten bende olan silah yüz altına satmak istiyor. Kabak kafasını yağlayıp şaplakladığımın adamı. Kazıkçı dayı bize kazık atmasına izin vermedim. Hop hop hop. Dövdüm bunu da. Testi kebabı yaparız ya biz bu testlerden. O arada bu testilerin özellikleri şöyle, yani testi diyorum bilerekten, yoksa adını biliyorum yani, vazo mazo dersiniz de. Testi diyeceğim arkadaşlar ben bunlara. Gülün diye. Şimdi testilerde bir çizgi varsa çöptür, iki çizgi varsa ondan birazcık daha fazla bir şey çıkabilir. Üç tane varsa güzel bir şey çıkar. Dört tane varsa zaten dörde beşe çıktı mıydı altın renge doğru bürünüyor onlar. Ki onlar zaten boyutu da büyükleşiyor ve güzel oluyor. Yani içinden genellikle yüksek miktarda altın çıksa da arada bir şuriken çıkabiliyor, kunai çıkabiliyor, ne bileyim işte oyundaki bazı silahlar çıkabiliyor. Tavuk eti çıkabiliyor. Ama altınlardan ya tavuk çıkar ya silah çıkar.
Yani çok az para falan çıktığını görüyorum. Şimdi bu üç bölüm üç bölüm atlayarak çekeceğim arkadaşlar. Her gün bu hafta boyunca bir bölümünü atacağım. Bu seri bittikten sonra, yani ilk normal bölümü geçtikten sonra anlattıydım bunu. Yani normali bitireceğim, zora geçeceğim. Zoru bitireceğim, işte bu arada hayatta kalma serileri, işte macera serileri yapacağım. Sonrasında arkadaşlar Stick War'da devam edeceğim zaten bu zoru da bitirince. Lan oğlum, Allah. Evet, çöp testilerimizi de kırdık. Hançerimizi de aldık. Lan ben hançeri niye kunay dedim de adam ya. Evet arkadaşlar, şu an oyun bize reklam çıkartmaya... Lan ne oluyor be oğlum ya? Reklam çıkartmaya çalıştığı için böyle oluyor. Şimdi bak, premium al diyecek kesin ya. Oha lan, ilk defa video oynatılırken hata çıktı dedi. Evet. Canavar robot bağırıyor. Bunlar da deve güreşi oynar gibi anasını satayım. Üst üste bitmiş. Ay binmiş. La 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 diye koşuyorlar. Robot bunlara da bağırdı. Evet, heyecanlandı robotumuz. Bağırmadan milletin içinde seni var ya, bak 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 bak, bak nasıl zıplayacak, nasıl heyecanlı. Hoppa. Buradan ağzına doğru bir tane, ağzına doğru hop hop geberdi. Oh, bağıra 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 bağıra. Zıplam ki. Evet, askerler rapor etti bu durumu. Ve böylelikle yedi dakikayla, yani düz hesap sekiz dakikayla ilk videomuz bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videoda hop ne yapacağız? Ana hikayeden bu bölgeyi oynayacağız. Sonra bu bölgeyi bitirdikten sonra diğer bölgelere de gideceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İnşallah YouTube emeğimin karşılığını artık vermeye başlar. Bilmiyorum yani, vermese ne yapacağım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.